Yeni sistem icadımız. Motor önden çekip gidiyor.
Çek, çek. Çek, durma, çek. Çek, çek, çek. Ulan kolu geç Mustafa.
6 mı 5 mi abi o ikisi? İkisi de 6 mı 5 mi? 5 6 mı?
Ha.
Tamam.
Önce altta.
Şuradan videoyu bir kere daha göstereyim. Şöyle. Güzel. Sistem güzel değil mi Hüseyin abi?
Çek, çek, durma lan.
Devam et, devam et. Sistem nasıl Hüseyin abi?
Aha. Bak Kusu abi. Ah, çekme. Ya abi biz yoracak kendimizi ya.
Yani.
Vallahi boşa yoruluyor. Vallahi ya. Onun için ha bir beş.